Bizim biraz daha fazla Ey. duysam olur mu kanka sonra kısalt. <laughs> Vay canısına. Böyle çok iyi. Ya. Ee. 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 Yüksek binalar ve yüksek kafalar Bir an düşünürsün içinden ya düşsek şuradan diye Her şeyin var da huzur geçmez yanından niye Tanrının unutulmuş çocukları biziz diye Yaşattılar aracıyı başardılar sahiden Bulantıların etkisiyle kaçtım kızıl maviden ben Korkun bir Allah bir de onun kadar Validemden dolar gibi yükseliyor Ümit umma trenden Artık hepsi hatıra o pislik dolu betonlar O sidik dolu şişeler ve kan kokulu dolar Özledim her saniyeyi. Bir çıkardık depodan tabakır köye gibi doluşurdu gencolar Sana alışama mahkumum hayatıma Suların pisine ekmeğin bayatına Güzelim çiçek kadar temizsin sen yakınlaşma Kaybeden sen olursun lütfen benle inatlaşma Hisler gerçek, düşler sahte Artık ciğerlerin tanınmayacak halde Ne mekanlar ne burjuva mahalle Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde Hisler gerçek, Gülüşler sahte Artık ciğerlerin tanınmayacak halde Ne mekanlar ne burjuva mahalle Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde Aktı zaman su gibi koş seni artık kim tutar Her bizim gibi çocuklar Kan kusar ve kin yutar bulantılar Sizin yüzünüzden oldu amcıklar Garanti ver ölümsüz tek biri göster dünyadan Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla Hiçbir koyu rengi karıştırması siyah Var mı ben gibi söyle bulur musun dengimi Harbi soğuk gördük biz pembe gördüm rengimi Aynı gökyüzüne baktık sende neden cennet gibi Mutluluk oros bu misali gösterdi elletmedi Bıktım aşktan bıktım sahte dostlarından Madde tüketen piyasa cadde çocuklarından Sahte kliklerinden sakın geçmeyin yanımdan Asla tutamam elinden bu yaka gerçek unutma Hisler gerçek düşler sahte, artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak gibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, düşler sahte, artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Bütün 667 camiasından özür diliyorum. Paora, Krikos, Krios, Valtix, Lethal abilerine özür diliyorum.